Herkese merhaba. Bahçeşehir Üniversitesi Öğrenci Konseyi kanalımıza hoş geldiniz. Yasu ile Bau'nun ilk bölümünden merhaba. Bugün Güney Kampüs'teyiz. Ee, size Güney Kampüs'te bir öğrenci neler yapar, nasıl vakit geçirir ve Güney Kampüs nasıl bir yerdir? Bugün bunu anlatacağım. Ee, bu içeriklerdeki ilk videom ve Güney Kampüs'ü tanıtarak başlama sebebim yüz yüze eğitimde ben de burada eğitim görüyordum ve burayı gerçekten yuvam gibi hissettiğim için güvenli alanımdan çıkmadan bir içerik çekmek istedim. Hazırsanız içeri geçelim. İşte ana fuayedeyiz. Burası A, B ve C bloklarının birleştiği nokta. Yani aslında şu an tam olarak okulun merkezindeyiz diyebiliriz. E, bu alanı çok seviyorum çünkü derslerimize genelde buradan dağılıyoruz ve çok fazla bir öğrenci sirkülasyonu oluyor. Aynı zamanda buranın en sevdiğim dönemi yılbaşı zamanı. Çünkü yılbaşında tam şuraya kocaman bir yılbaşı ağacı kuruyoruz. Böylece öğrencilerimiz hem yılbaşı havasını daha canlı bir şekilde hissediyor hem de bolca fotoğraf çektirebiliyoruz. Benim de bu fotoğraflardan arkadaşlarımla geleneksel hale getirdiklerim var. Mezun olana kadar da devam etmeyi düşünüyoruz. Ee, bu taraftan C bloğa gidiyoruz. Ona devam bloklarında zaten ulaşacaksınız C blok tanıtımıma. Şimdi buradan Koop'a, oradan da A bahçeye çıkabiliriz.
Koop alanına geçerken birazcık da Koop'un ne olduğundan bahsedelim. Kariyer Geliştirme, Uygulama ve Araştırma Merkezi'dir. Kendi sloganlarını kullanarak da kampüsün iş yeri modelidir diyebiliriz aslında. Koop eğitim modelinde hem okulumuzun sağladığı iş imkanlarını deneyimlerken hem de eğitimimize devam edebiliriz. Türkiye'nin önde gelen firmaları ile bizi bir araya getirmelerinin yanı sıra öğrencilerine iş imkanı sağlıyor olmaları da öğrencilik hayatı için çok önemli bir detay.
Koop alanındayız. Koop okulumuzun ders çalışma bölgesi olarak da adlandırılabilir aslında. Her zaman sessiz ve sakin ders çalışmaya uygun bir ortam yaratıyor öğrenciler için. Şu anda gördüğünüz üzere arkada arkadaşlarım ders çalışmaya devam ediyor. Koop alanımızda uzun masalarımız ve bilgisayarlarımız var. Aynı zamanda prizlerimiz var. Böylece ders çalışırken her türlü imkana ulaşabiliyorsunuz. Fotokopi alanımıza da çok yakın. Ders notlarınız için özellikle vize ve final döneminde çok yardımcı olan bir etken bu. Ben Koop'ta ders çalışanlardanım diyebilirim. Ama daha çok ses çıkaran bir arkadaş <laughs> ortamıyla çalıştığım için okulun ders çalışabilecek diğer bütün alanları, sınıfları ve terasları da kullanıyorum. Siz de bunu tercih edebilirsiniz. Koop'ta ders çalışırken yapmayı en sevdiğim şey A bahçeye çıkıp hava almak. Siz de okeyseniz A bahçeye gidip bir de oraya bakabiliriz. Şimdi A bahçedeyiz. A bahçe okulumuzun en havadar alanı olabilir aslında. Ee, ne zaman dersten çıksak, ders aralarında, ders çalışma aralarında kendimizi A bahçede buluyoruz. A bahçede bir yemek yeme alanımız var arkamda gördüğünüz üzere. Ee, burası aslında hem kafeterya gibi hem de yemekhane tarzında çalışıyor. Yani yemek de bulabilirsiniz, çay kahve de içebilirsiniz. Bir öğrenci ortalama on beş yirmi liraya burada rahatça yemek yiyebilir. Ee, ama okulumuzun konumundan dolayı çok fazla... <laughs> Tamam.
<laughs> Okulumuzun konumundan dolayı etrafta da çok fazla yer olduğu için oralardan da aldığınız yiyeceklerle A bahçede gayet güzel vakit geçirebilirsiniz. Ders araları için ve e, vakit geçirmek için oldukça güzel bir yer. Bahar aylarında ve yaz aylarında çok güzel oluyor. Bugün de hava şansımıza çok güzel çekimde ve e, biz de bunu değerlendirmeye çalışıyoruz açıkçası. Şimdi müsaadenizle biraz fıstıkla oynayacağım. Şu an ana fuayenin C bloğa bağlandığı noktadayız. Sağ tarafımdan C bloğa gidişimiz var ve aynı zamanda Fazıl Say sahnemiz var. Sol tarafımda da Blockchain Center var. Arkamda Bau Radyo'nun yayın odasını görüyorsunuz. Kendileri buradan yayın yapıyorlar ve içerikleri oldukça iyi, dinlemenizi muhakkak öneririm. E, bu alanda Fazıl Say sahnesinde e, etkinliklerimizi düzenleyebiliyoruz ve aynı zamanda kalabalık derslerimizi de görebiliyoruz. Benim oldukça sık ders gördüğüm bir alanda, o yüzden açıkçası biraz duygulandım ve özlediğimi fark ettim. C bloğa gidişimizi de tanıttığımıza göre şimdi C D Ara'ya ve D Teras'a gidebiliriz.
C D R'ye geçmeden aslında biraz da başarılarımıza değinelim.
Bahçeşehir Üniversitesi birçok teknolojik alanın da destekçisi olduğu için burada Teknofest gibi çok önemli yarışmalarda elde ettiğimiz başarılar da sergileniyor. Bunlara ilgi duyuyorsanız muhakkak C bloğa geçişte gelip incelemeyi unutmayın. Gelmek için en heyecanlandığım noktadayız. C D Ara'dayız. C D Ara artık bizim için bir kampüs noktası olmaktan ziyade okul dışından insanların da gelip oldukça keyif alarak vakit geçirdiği bir nokta haline dönüştü. Ee, benim için de bazen dersim olmamasına rağmen kendimi bulduğum bir yer haline geldi. C D Ara'da kafe ve restoranlarımız var. Böylece ders aralarında da, ders boşluklarımızda da oldukça rahat vakit geçirebiliyoruz. En çok uğradığımız noktalardan biri okulumuzun Starbucks'ı ki artık bir marka haline dönüşmeye başladı BAU için. Daha sonra devam ettiğimiz noktada ileride sağlı sollu kafelerimiz bulunmaya devam ediyor. Öğrenci, öğrencilerimizin gelmeyi çok tercih ettiği noktalar bunlar da. Ee, vize zamanlarında, final zamanlarında genelde sabah erkenden kendimizi buradaki kafelere atıp bütün gün bitene kadar da burada vakit geçirmeye devam ediyoruz. Peki burada ne yapıyoruz? Vize finale çalışıyoruz elimizden geldiğince. Aynı zamanda yemek yiyoruz ki bu konuda söyleyebileceğim şey şu. Eğer C D Ara'da tavuk şnitzel yemediyseniz hala Bahçeşehir'de tam anlamıyla bir yemek yemiş sayılmazsınız. Ee, bu, bu yolun sahile açılıyor olması da bizim için çok büyük bir avantaj. Çünkü kendimizi direkt sahile atabiliyoruz. Aynı zamanda ulaşım açısından da sahili kullanan arkadaşlarımız okulumuza oldukça rahat ulaşabiliyorlar. C D Ara'dan D binamıza geçiş yaptık. D binası aslında benim için de oldukça özel. Çünkü Bahçeşehir'de geldiğim ilk binaydı. Kayıt için buraya gelmiştim ve şu anda biraz bu durumdan dolayı duygulandım. Ee, D binasında daha çok laboratuvarlarımız bulunuyor. Aynı zamanda sınıflarımız da var. Burada da ders görüyoruz. Fakültelerimiz, mühendislik fakülteleri, hukuk fakültesi gibi birçok dersini burada da alıyor. Ama benim D binasında en sevdiğim yer kesinlikle D teras ki bir Bahçeşehir öğrencisinin bunu es geçeceğini asla düşünmüyorum. O yüzden size bir an önce D terası göstermek istiyorum.
Okulun favori mekanı D Teras, herkesin geldiği zaman muhakkak uğradığı bir nokta. Ben de şu an sizinle hem içeriğimizi burada sonlandırmak hem de bu güzel manzarayı göstermek istedim. D Teras'ta bir küçük kantin alanımız var. Burada da yine aynı şekilde ders aralarında özellikle D blokta ve yüksek katlarda ders görüyorsak çok vakit geçiriyoruz. Ee, uzun saatler ders boşluklarımız varsa da yine D Teras manzarasıyla bizi büyülediği için kendimizi direkt buraya atıyoruz. Ee, D Teras İstanbul'da belki çoğu restoranda göremeyeceğiniz kadar güzel bir manzaraya sahip ve aynı zamanda okulumuza açık, okulumuz öğrencilerine açık. Yani bu bizim için çok büyük bir şans. Ee, D Teras'ta vakit geçirmek bence her BAU öğrencisinin kesinlikle yapması gereken bir şey. Hatta şu an aday öğrencilerimize de seslenmiş olayım. Okula her uğradığınızda D Teras'a çıkmayı muhakkak unutmayın. Ee, bu içeriğimizi burada sonlandırıyoruz. Ee, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.